Arkadaşlar merhabalar, Enes Hoca Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. Bugün sizlerle T Y T Coğrafya kampını bitiriyoruz. Son gündeyiz arkadaşlar. Son gün doğal afetler. Doğal afetler konusunda işleyip T Y T Coğrafyayı bitiriyoruz. Bundan sonra T Y T Coğrafya ile ilgili soru çözümleri yapacağız ve deneme çözümleri yapacağız. Hocam ben A Y T'ye çalışmak istiyorum diyenler için de A Y T Coğrafya kampımız da yakında başlayacak arkadaşlar. Önce bir T Y T'yi halledelim. T Y T'de netlerimizi arttıralım. Daha sonra A Y T'ye geçiş yapacağız. Tamam mıdır? Şimdi son konumuz doğal afetler konusuyla dersimize başlayalım. Değerli arkadaşlar, biz doğal afetleri sınıflandırıyoruz burada. Jeolojik olarak, hidrolojik ya da meteorolojik olarak, biyolojik ve beşeri yani insan kaynaklı afetleri olarak biz doğal afetleri ne yapıyoruz? Sınıflandırıyoruz. Jeolojik kökenli afetler yerin iç yapısında meydana gelen olaylardır. Jeo yer demektir. Mesela deprem, tsunami, volkanik patlama. Hocam biz bu üçünü zaten iç kuvvetler kısmında gördük. Evet, üçünü de gördük zaten. O yüzden çok fazla buralara değinmeyeceğiz. Daha sonra heyelan, ki heyelanın diğer adı toprak kayması ya da Ö S M. Heyelana ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Lütfen bunu unutmayın. Hemen bir yere not alın. Kütle hareketleri diyor, tamam mıdır? Kütle hareketleri. Neymiş bu? Heyelanmış. Heyelanın diğer adı Ö S M, genelde kütle hareketleri olarak kullanır. Lütfen bunu unutmayın değerli arkadaşlar. Çok çok önemli. Aklınızda bulunsun. Ve kaya düşmesi. Hidrolojik, klimatolojik ya da meteorolojik kökenli afetlere baktığımızda sel ve taşkınları görüyoruz. Çığ afeti, kuraklık, fırtına, hortum, aşırı ve sıcak soğuk hava dalgası, dolu, yıldırım gibi, e, faaliyetleri görüyoruz. Biyolojik kökenli de salgınları vesaire görüyoruz. Tabi buraya erozyonu da söyleyebiliriz biyolojik kökenli. İnsan kaynaklı orman yangınları, erozyon, sanayi ve ulaşım kazaları, nükleer kazalar gibi faaliyetler var. Şimdi arkadaşlar doğal afetleri sınıflandırdık. Sınıflandırdıktan sonra şöyle bir gruplandırmamız lazım. Hangi doğal afet neyin içinde? Bakın çıkmış sınav sorusu. Yavaş gelişen doğal afetlerimiz var. Bazı doğal afetlerin hızı çok yavaştır. Mesela hocam erozyon. Erozyon arkadaşlar öyle bir anda gerçekleşmez. Hızı çok yavaş olduğunu söyleyeceğiz burada. Lütfen unutmayın. Keza kuraklık öyle. Ö S M erozyon kuraklık demez de aynı ifadeyi söyleyen çölleşme var. Çölleşme de diyebiliriz. Unutmayalım bunları. Bunlar yavaş gerçekleşir. Bakın Türkiye'de otuz kırk yıl önce kuraklık vardı, erozyon vardı. Bugün yine var. otuz kırk yıl sonra yine olacak. Bunlar çok yavaş yavaş gelişiyor. Zaten değerli arkadaşlar yavaş geliştiği için maalesef ki hissetmiyoruz, hissedemiyoruz. O yüzden de çok fazla önlem alamıyoruz. Ama bazı doğal afetlerimiz var ki çok hızlı gelişiyor. Bunlara da çok hızlı geliştiği için maalesef, e, önlem alamıyoruz. Mesela deprem. Arkadaşlar depremin yani baktığımızda oluşumu on saniye, on beş saniyedir ki daha üstte oldu mu, bir dakikayı geçti mi çok daha nedir? Ee, sıkıntılıdır o deprem. Yıkıcı gücü çok daha fazladır arkadaşlar. Volkanik faaliyetler, tsunami, bak seni düşürecek şey heyelandır. Heyelanla erozyon arasındaki farkı bilmiyorsan çok sıkıntı. Erozyon yavaş gelişir, uzun yıllar boyunca gelişir. Heyelan bir anda. Toprak kaydı mı? Kaydı, bir anda kayar. Ama erozyonda ne var biliyor musunuz? Aşınma vardır. Rüzgar ne yapar? Toprağın üstündeki toprağı, verimli toprağı alır, yavaş yavaş yıllar içerisinde taşır. Toprağı verimsizleştirir. O yüzden erozyon daha yavaş gelişirken heyelan daha hızlı gelişir değerli arkadaşlar. Unutmayalım. Sel ve taşkınlar, çığlar, orman yangınları, kasırga, hortum gibi diğer tüm doğal afetler hızlı gelişir diyoruz. Şimdi çıkmış yine sınav sorusu. Bazı doğal afetler oluşumunda insan etkisi varken bazı doğal afetlerin oluşumunda dolaylı ya da doğrudan insan etkisi yoktur arkadaşlar. Bakın bir. Şöyle, bu da bizim için çok önemli. Heyelan. Hocam heyelan toprak kayması değil mi? Evet. İnsanın nasıl bir etkisi var? Şöyle. Yol yapım çalışması sonucunda maalesef biz ne yapıyoruz? Atıyorum böyle bir kuyu kazdık ya da orayı kazdık diyelim. Hop toprak kayabilir. Ya da ev yaparken çok görüyorsunuz değil mi? Adam binanın temelini kazıyor ama maalesef yanlış bir şey yaptığı için toprak kayıyor burada. İnsan etkili olur. Erozyon. Yağış az, kurak, bitki örtüsünün cılız olduğu yerde su kaynaklarında fazla kullanıyorsan erozyon olur. Kuraklık da öyle. E, sel ve taşkın. Hocam burada insan etkisi ne var? Aşırı yağış olursa sel olur deme. Dere yatağına gidip ev yaparsan, dere yatağının yönünü değiştirirsen, aşırı betonlaşma yaparsan, aşırı betonlaşmayla birlikte toprak, su toprağa kavuşamıyor arkadaşlar. O yüzden direkt ne yapıyor? Yüzey akışına geçiyor ve sel oluyor burada. Çığ. Hocam çığ da insan etkisi. Yine arkadaşlar düdük olabilir, korna olabilir, sesle bile çığ olabiliyor. Zaten orman yangınlarının yüzde doksanında doksan dokuzunda insan etkisi var maalesef ki. İnsan etkisi olmayan doğal afetlerimiz var. Deprem. E hocam depremin, bakın şunu sakın karıştırmayın. Oluşumunda insan etkisi yoktur depremin. Ama yıkıcı etkisinde insan etkisi vardır. Nasıl yani hocam? Deprem oluşturan şey içindeki fay hattı, levha hareketleri vesaire, onu işleyeceğiz. Ama depremin etkisinde insan vardır. Niye hocam? Evi sağlam yaparsan deprem büyük olsa dahi yıkılmaz. Yıkılmayacağı için depremin etkisi az olur. Ama sen evi sağlam yapmazsan, altı büyüklüğündeki depremde bile evin yıkılırsa o zaman buradaki etki sende arkadaşım. O yüzden arkadaşlar deprem, volkanik patlama, tsunami bu gibi faaliyetlere baktığımız zaman buralarda insan etkisi yoktur diyeceğiz. Unutmayın, şu orman yangınlarını yanlış yazmışız. Orman yangında zaten yüzde doksan sekiz arkadaşlar insan etkisi var. O yüzden burayı siliyoruz. üç afeti unutmayın. Deprem, volkanik faaliyetler ve tsunami.
Bu üçünde insan etkisi doğrudan ya da dolaylı yok arkadaşım. Çıkmış sınav sorusudur. M S Ö'de sordu, T Y T'de sormadı, gelir karşınıza. Evet, gelelim depreme. Zaten depremi sizlerle işlemiştik hatırlarsanız. Özellikle deprem bölgelerine vesaire bakmıştık sizlerle. Ama yine de tekrardan bakalım isterseniz. üç adet deprem kuşağımız vardı hatırlarsanız. Bir Pasifik deprem kuşağı vardı. Ateş çemberi, Pasifik ateş çemberi şimdi konuşacağız. Atlantik deprem kuşağı, Atlas Okyanus sırtı diyorduk. Bir de Akdeniz, Himalaya, Alp Himalaya deprem kuşağı var. Burada ülkelerimiz var. Ülkeleri şimdi tek tek göreceğiz. Ve tehlikesiz olan yerler. Gelsin. Bakın. Şimdi kırmızıyla gördüğünüz yer neresi arkadaşlar? Pasifik ateş çemberidir. Nereden başlıyor? Burada almamışız ama Japonya. Bakın şurası Japonya. Hemen altında ne var? Filipinler var. Endonezya, Yeni Zelanda. Buradan çektik çizgiyi. İkinci çizgimizi Amerika'nın neresinden? Batısından çekiyoruz. Şili, Peru, Meksika, A B D, Kanada. Hocam niye tek tek böyle sayıyoruz demeyin burada. Şurada da Alaska var tabii ki. Ö S Y M ülke olarak da sordu. O zaman saymamız lazım. İki, bakın maviyle gördüğünüz Atlas Okyanusu sırtı var. Burada deprem riskinin fazla olduğu yer ki İzlanda'yı görüyoruz. üç de Alp Himalaya deprem kuşağı var arkadaşlar. İspanya'dan başlıyor. İspanya, İtalya, Yunanistan, Türkiye, İran ve Hindistan'a kadar uzanan bir silsileyi görüyoruz Alp Himalaya deprem kuşağında. Peki deprem riskinin az olduğu yerler bir Sibirya, deprem riski az bakın. iki Grönland, deprem riski az. Bakın Amerika kıtasının batısında deprem riski fazlayken doğusunda azdır arkadaşlar. Doğu A B D'de ya da Güney Amerika'nın doğusunda azdır. Afrika'da ise sadece Doğu Afrika'da deprem riski fazlayken diğer Afrika bölgelerinde deprem riski azdır. Unutmayın bunu, tamam mı? Sadece Doğu Afrika'da deprem riski fazla. Deprem, volkanizma, tsunami. Tsunami <laughs> yanlış söyledim. Üçünün de haritası budur. Niye? Çünkü üçüne de baktığınızda değerli arkadaşlar, üçünün de ana oluşumu levha hareketidir değil mi? Levha hareketleri. Yani üçünün de ana oluşumu neydi? Fay hatlarıydı. O yüzden üçü de birbirine paralel olmak zorunda, unutmayalım. Türkiye'ye bakalım. Türkiye'de üç ana fay hattımız var. bir. Hatay'dan başlayan arkadaşlar, Hatay'dan başlayan nereye kadar yaklaşık olarak baktığımızda Bitlis'e, Muş'a kadar giden Doğu Anadolu fayı. Hatay var, Şanlıurfa, Hatay var, Gaziantep, Osmaniye, Kahramanmaraş, Elazığ, Malatya, Bitlis gibi illerimizi kapsıyor burada. Bir diğeri Doğu, Kuzey Anadolu fay hattı. Türkiye'nin en uzun fay hattıdır arkadaşlar.
Buradan e, Marmara Denizi içerisinden geliyor. Yine Bursa, Kocaeli, Bolu, Düzce, e, buraya geldik. Çankırı'dan geçiyor arkadaşlar. Amasya'dan geçiyor burada. Erzincan var. Türkiye'deki en büyük deprem Erzincan'da olmuştur. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında. Bu gibi iller ve bir de Batı Anadolu fay hattımız vardır diyeceğiz. üç ana fay hattımız var. Türkiye'de deprem riskinin az olduğu yerler. Bakın şöyle bir farklı bir kalemle göstereyim burada. Şunun rengini de değiştirelim, siyah yapalım. bir. Bakın Doğu Karadeniz. Doğu Karadeniz'de deprem riski azdır arkadaşlar. bir. Doğu Karadeniz. iki. Şurada bir Yıldız Dağları var. Bakın şurada deprem riski azdır. üç. Mersin Karaman çevresi deprem riski az. Mersin Karaman. Konya çevresi deprem riski az. Mardin Şanlıurfa çevresi deprem riski azdır arkadaşlar burada. Bunları söyleyeceğiz, tamam mıdır? Peki hocam Türkiye'de deprem riskinin az olduğu yerler bunlar. Bir de Türkiye'de özellikle şu fay hatlarını ben çizemiyorum diyorsanız hemen çizelim. Bakın. Hatay'dan geldiniz. Hop. Van Gölü'ne kadar uzatın. Hatay'dan Van Gölü'ne kadar. Neresi burası? Doğu Anadolu fayı. iki. Marmara Denizi'nden geldiniz. Yukarıdan gittiniz. Yine Van Gölü'ne kadar gelin. Burası neresiydi? Kuzey Anadolu fayı. E bir de Ege'de kırıklı hat var arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Bunun dışında kalan her yer deprem riskinin az olduğu yer diyebilirsiniz. Pratik bir şekilde bunu da böyle yapabilirsiniz. Gelelim volkanik faaliyetler. Volkanik faaliyetler sonucunda can ve mal kaybı oluşabiliyor arkadaşlar. Tarım alanları zarar görebiliyor. İnsanlar göç edebiliyor burada. Karanlık gündüzler yaşanabiliyor ki özellikle atmosfer buradaki dumanlarla kaplı olabiliyor burada. Volkanik faaliyetler sonucu tsunami de oluşur. Bakın tsunami'ye baktığınızda e, sadece deprem sonucunda oluşmaz tsunami. Volkanik patlama sonucunda da tsunami oluşur. Unutmayalım. Bakın tsunami'nin olduğu yerler ki volkanik faaliyetler. Tsunami aynı zaten. Özellikle Japonya'da tsunamiler çok fazla. Endonezya'da çok fazla. Yeni Zelanda'da şey Endonezya'da, Filipinler'de, Yeni Zelanda'da buralarda fazla. Türkiye'de tsunami riski var mı? Var arkadaşlar. Türkiye'de özellikle baktığınızda Marmara Denizi'nde tsunami riski fazla. Gelelim heyelan ya da kütle hareketi. Bakın kütle hareketlerinin en yaygın olanı heyelandır. Lütfen unutmayalım bunu. Heyelan nedir? Toprağın bir eğim doğrultusunda kaymasıdır. İki ana sebebi var. Bu ikisini bil. Bir, eğim. İki, aşırı yağış. Heyelan oluşturan iki ana sebep. Bir, eğim. İki, aşırı yağıştır. Eğimli arazilerde ve aşırı yağışın olduğu yerde, Türkiye'de mesela Karadeniz'de arkadaşlar heyelan oluşumu çok fazladır diyeceğiz. Yine kirli toprağın olması, toprağın suya doygun olması gibi faaliyetler var. İnsan etkisi de vardı. Bakın yol dedik, tünel dedik, köprü dedik, baraj dedik. Bunlar da doğanın dengesini bozduğu için toprak kayabilir.
Heyelan için iki şey vardı. Neydi onlar? bir. Eğim. iki. Yağış. Hocam bu ikisi Türkiye'de en fazla nerede? Karadeniz'de. O yüzden Karadeniz heyelanın kütle hareketlerinin en fazla olduğu yerdir. Evet, kütle hareketleri sonucunda can ve mal kaybı yaşanır, toprak kaybı yaşanır, bitki örtüsü tahrip edilir, doğal hayat ortadan kalkar, tarım alanları zarar görür arkadaşlar. Burada bu yorumları yapabiliriz. Peki heyelandan korunma yolları nelerdir? Bakalım. bir. Özellikle heyelandan en önemli korunma yolu heyelan riski olan yerlere yerleşmemek. Bu kadar basit arkadaşlar. iki. İstinat duvarları örülebilir. Burada e, dağların içerisinde heyelan bölgesinin içerisindeki su tahliye edilebilir. Drenaj ağı kurulabilir ve bitki örtüsünü güçlendirmek heyelanı yavaşlatır. Ama heyelanı önlemez. Heyelanı önlemek için asla ağaç dikilmez arkadaşlar. Niye hocam? Bak şimdi gelsin hemen şeyimiz. Şurada görüyor musunuz? Ormanlık bir alan olmasına rağmen heyelan olmuş. Hocam en fazla orman nerede? Karadeniz'de. En fazla heyelan nerede? Yine Karadeniz'de. E o kadar orman varken önlemiyorsa daha fazla ağaç dikmek önlemez arkadaşlar. Lütfen unutmayın. Yavaşlatabilir ama ağaç dikmek erozyonu önler. Heyelanı önlemez arkadaşım. Unutma bunu, tamam mı? Heyelanı ağaç dikmek önlemez. Aklınızda bulunsun. Heyelan deyince tabii ki Karadeniz'e gidiyoruz. Özellikle Doğu Karadeniz çok fazla. Kastamonu çevresi, Batı Karadeniz'de var. Ve Erzurum çevresi Doğu Anadolu'da da heyelanı görüyoruz. Unutmayın bunu da. Yani sadece Karadeniz demeyin heyelanı, Doğu Anadolu'da da heyelanı görebiliriz. Gelelim erozyon. Bak en çok karıştırılan şey. Heyelanda iki ana sebep var. Bir, eğimli arazi. İki, aşırı yağış. Erozyonda ise iki ana sebep var. Bir, yağışın az olması. İki, bitki örtüsünün cılız olmasıdır. Bu iki sebebi unutmayın. Yağışın az, bitki örtüsünün cılız olduğu yerlerdedir buralar. Yer şekilleri eğimli olabilir, düz olabilir buralarda. Orman yangınları bakın maalesef ki erozyona sebep olur. Anız yakılması. Anız ne demek? Toprağın üzerindeki en son tarım alanlarındaki çer çöpün yakılmasıdır arkadaşlar. Bu erozyonu arttırır. Meralarda aşırı ve erken otlatma. Meralarda otlar vardır. Bu otları hayvanlar aşırı yerse ve orada ot kalmaz. O yüzden rüzgar toprağı çok rahat alır götürür. Ama eğer orada ot olsaydı o ot toprağı tutacaktı arkadaşlar. Toprağı nadasa bırakmak. Bir yıl ekip bir yıl boş bırakma işlemi nadastır. Nadasta toprağı bir yıl ekince sıkıntı yok ama bir yıl boş bırakınca toprağın üstü çıplak kalır. O yüzden rüzgar alır, verimli toprağı götürür arkadaşlar. Toprağı verimsizleştirir. Tarlayı eğim yönünde sürmek. Bak, E, eğim yönünde tarlayı sürmek erozyona neden olur. Ama eğime ters sürseydin erozyonu önlerdin. Sakın unutma, bunu da konuşacağız sizlerle. Bunu lütfen unutmayın. Bak çok karıştırıyorsunuz bunu. Eğim yönüne sürülürse erozyona neden olur. Unutmayın bunu. Sağanak yağışlar, arazinin geçirimli dirençsiz olması gibi faaliyetler var. Erozyonun sonuçları neler? bir. Toprağın üzerindeki verimli toprak kalkacağı için, gideceği için burada toprakta verim azalır. Verim azalacağı için üretim azalır. Düşünsenize siz kırsal alanda çiftçisiniz. E orada sadece yaptığınız şey tarım faaliyeti. Oradaki verim azalırsa kırda kalır mısınız? Hayır. O yüzden kırdan kente göçü arttırır. Erozyon kırdan kente göçü çok fazla arttırır. Barajların ömrünü kısaltabilir. Akarsularda sel ve taşkınların oluşmasını sağlayabilir. Ve delta ovaları oluşturur arkadaşlar taşıdığı malzemeyle. Peki erozyona karşı alınması gereken en temel önlem ağaçlandırmadır. Bakın bir erozyona karşı alabileceğiniz en önemli önlem ağaçlandırma. Heyelana karşı değil erozyona. Niye biliyor musunuz? Bak burada toprağın üstü çıplak. Rüzgar geliyor, alıyor, götürüyor. Verimli toprak ilk üç beş santimdir, on santimdir. Rüzgar alır, onu götürür. Burada toprak verimsizleşir. Ama sen gidip de buraya bir tane ağaç dikersen, bak gösterelim. Buraya geldin, şöyle bir tane ne yaptın? Ağaç diktin. Muhteşem ağaç oldu böyle, hop yaprakları falan var. Ağaç diktin. Ne olur biliyor musun burada? Rüzgar gelir, hop bu ağaca çarpar. Bu ağacın kökleri buradaki toprağı tutar, götüremez. O yüzden erozyonu en önemlisi ağaçlandırmadır. Unutmayalım. Yine eğimli aralarda, alanlarda taraçalandırma, yani basamaklandırma yapmak, meraları aşırı ve erken otlatmanı önlemek, nöbetleşe bak. Nadas'ta toprağı bir yıl ekip bir yıl boş bırakıyorduk. Bu erozyona neden olurdu. Ama nöbetleşe ekimde toprağa bir yıl arpa buğday ekilir, ikinci yıl nohut baklagil ekilir. Yani burada toprak boş kalmayacağı için erozyona karşı önlem alırsın. Ve tarlayı eğime dik sürmek. Sakın unutmayın, eğime dik sürmek burada önlemdir arkadaşlar. Eğer tarlayı eğime paralel sürersen ne yaparsın? Erozyona karşı bir neden olur. Bu erozyonun neden olur. O yüzden biz dik süreceğiz. Paralel değil arkadaşlar. Unutmayalım. Gelelim sel ve taşkınlar aşırı yağışlar sonucunda kar erimeleri sonucunda meydana gelir arkadaşlar. Özellikle sel ve taşkınlardaki en önemli sebep aşırı yağışlardır. Tabi kar erimeleri de olabilir burada. Dere yataklarını doldurmak, dere yataklarını değiştirmek, bunlar da sel ve taşkınlara sebep olur. Burada en önemlisi yine ağaçlandırma yapabiliriz sel ve taşkına karşı. Dere yatakları ıslah edilebilir gibi gibi erken uyarı sistemleri kurulabilir sel ve taşkına karşı.
Çığ, e çığda da iki temel şey var. Bir, kar yağışı, e bir diğeri de eğimli arazi. Düz bir alanda çığ olmaz arkadaşlar. Eğimli arazide olacaktır çığ. O yüzden Türkiye'de Doğu Anadolu'da çok fazla çığ görebiliriz burada. <clears throat> Ormanlar da tabii ki de önemli. Niye biliyor musunuz? Çünkü buradaki kar kütlesini ağaç olsa tutabilir burada. Daha da etkisini azaltabilir. O yüzden ormanların tahrip edilmesi de maalesef çığa neden olabilir. Deprem de çığa neden olur. Bakın ses, patlayıcı taşıtların etkisi çığa sebep olabilir. Burada. Ee, ve burada orman yangınları maalesef Türkiye'de çok fazla gördüğümüz orman yangınları. Orman yangınları kasıt olabilir, sabotaj olabilir, elektrik kaçakları, kuraklık, aşırı sıcaklıklar, volkanik patlama, yıldırım düşmesi gibi faaliyetler var. Türkiye'de en fazla Akdeniz iklim bölgesinde. Akdeniz, Ege, Güney Marmara'da çok fazla var arkadaşlar. Bakın özellikle Antalya, Mersin, Adana, Muğla, Aydın, İzmir, Denizli gibi yerler. Buralar çok önemli. Yine mesela baktığımızda Manisa, Balıkesir, Çanakkale, Bursa gibi alanlar çok çok önemli. Yani Ege bölgesi ve Akdeniz bölgesi orman yangınlarının çok fazla olduğu yer. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da özellikle Kanada orman yangını çok fazla. Bakın şu Akdeniz iklim bölgesinde İtalya, Fransa, Yunanistan gibi ülkelerde çok fazla orman yangını oluyor. Unutmayın. Keza Rusya'da da ormanlık alan çok fazla. Orman yangınlarını görebiliriz arkadaşlar. Dikkat edelim buna. Geldik şiddetli rüzgarlar, kasırgalar. Değerli arkadaşlar, kasırgalara baktığımızda kasırgalar bizim için çok önemli. Saatteki hızı yüz yirmi kilometreyi geçen rüzgarlara kasırga denir burada. Şiddetli yağışlar olur, mal kaybına yol açabilir, bitki örtüsü tahrip edilebilir. Burada bakın özellikle kasırganın iki şeyi var. Bir, kasırga okyanus kıyısında ve ekvatora yakın alanlarda görülür. Sakın unutmayın. Tekrar söylüyorum. Okyanus kıyısında ve ekvatora yakın alanda görülür diyeceğiz. E, tay, buraya baktığımızda kasırgaya arkadaşlar özellikle Japonya ve çevresinde Asya'da tayfun denir. E, Avustralya'da Willy denir. Willy burada Avustralya'da. Özellikle baktığımızda Meksika çevresinde hurricane denir arkadaşlar. A B D'de de kasırgaya özellikle tayfun, tornado denir. Tornado denir. Unutmayalım bunu da, tamam mıdır? Kasırgalar bu şekilde. Özellikle nerede var? Meksika çok önemli. Burada Meksika körfezi çok önemli. A B D'de Florida var. Mesela özellikle Madagaskar, bakın burada Avustralya, Endonezya, Filipinler, Japonya, buralarda tayfunları çok fazla görebiliyoruz arkadaşlar. Buraya da çok dikkat edin. Bu ülkelerde bizim için çok önemli tayfun için.
Evet değerli arkadaşlar, sizlerle birlikte doğal afetler kısmını da bitirmiş olduk. Doğal afetler kısmında işlediğimiz yerler vardı. Çok fazla orayı önemsemeyip çünkü zaten işlemiştik, tekrar edip geçtik. Diğer yerlere de şöyle Ö S Y M'nin sorduğu, sorabileceği, dikkat etmeniz gereken her yeri sizlere söyledim arkadaşlar. Çok şükür T Y T coğrafyayı sizlerle birlikte bitirmiş olduk. Umarım sizlere bir katkım, bir faydam olmuştur arkadaşlar. Bundan sonra sizlerle ne yapacağız? Soru çözümleri ve deneme çözümleri yapacağız. O yüzden takipte kalmaya devam edin. Bu, bu videoları sınava doğru izleyenler için de inşallah sınavda başarılı olursunuz. İnşallah hedeflediğiniz, hayaliniz olan üniversiteye yerleşirsiniz arkadaşlar. Allah yardımcınız olsun. Zor bir süreçten geçiyorsunuz ama her zorluğun sonu inşallah kolaylık, inşallah mutluluk olacaktır sizin için de. Dualarım hep sizinle olacak arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.